Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kaan Türk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bahçem serisi ya 3 ya 4'ü çekiyoruz. Ben de tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etrafımız böyle. Size bugün nereleri göstereceğim, nereleri. Arkadaşlar şu anda görür müsünüz bilmiyorum ama şuralarda birileri var. Yani orada bahçe sahipleri bir şeyler yapıyor. Herhalde burası da onlara şey dahil. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burası çok korkunç ama. Arkadaşlar ben bu videoyu tam 4. başlayışım. Hep bir şeyler oldu. Adam akıllı başlayamadım. Evet. Arkadaşlar böyle. Evet. Burada birileri var. Arkadaşlar birazdan size bir şey de göstereceğim. Arkadaşlar bir şuraya bakabilir misiniz ya? İçerisi ne kadar korkunç. Evet arkadaşlar, burası böyle yıkık yani. Herhalde burası bence at çiftliğidir arkadaşlar. Evet, burada ceviz ağacı var arkadaşlar. Ve size göstereceğim şey arkadaşlar. Allah'tan ki yıkılmış. Evet. Ben de burayı geçen gün gördüm. Arkadaşlar tellere bakar mısınız? Bakın bunu böyle kaldırdığınızda çivili çivili şeyler arkadaşlar. Böyle görüyor musunuz? Böyle arkadaşlar. Evet, burası böyle. Buraya bağlamışlar ama şu odun düştüğü için gitmiş. Evet arkadaşlar, buralar böyle. Bu tarafta çok bir sıkıntı yok. Evet, şimdi birazdan sizi bir yere geçireceğim. Şu karşıya geçeceğim ve bir de arkadaşlar normalde buradan şırıl şırıl güzel güzel su akıyor ve bazen de böyle kuru, hiçbir şey akmıyor. Kuru olduğu için arkadaşlar böyle hemen buradan geçtim. Evet. Burası böyle arkadaşlar. Daha çok ben buralara şey olarak geliyorum. Odun toplamaya geliyorum arkadaşlar. Burada ağaçlardan düşen odunlar oluyor. Ben de onları topluyorum arkadaşlar. Bu da ceviz ağacı ama dalı kopmuş. Evet arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Şurada bir ev var. Ama ben bunun içinde şu ana kadar burada baksak baksak bir 2-3 yıldır buradayız ama ben bu evde hiç kimseyi görmedim şu ana kadar. Evet. Arkadaşlar şurada da bir garip bir ağaç var. Evet, hatta düştü. Niye düştü? Kim düşürdü ben bilmiyorum da. Şöyle bir meyvesi var. Ne olduğunu yorumlara yazın. Belki bu videonun yorumları olmayabilir. Başka şey yazın arkadaşlar. Video yorumlarını.
Evet arkadaşlar, daha demin burada düştüm, o yüzden videoyu durdurdum. Böyle bir şey arkadaşlar, çok değişik. Ben de ilk defa görüyorum. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Daha önce de görmüştüm ama ne arkadaşlar bilmiyorum. Böyle değişik bir şey var. Tam göstereyim. Böyle değişik bir görüntüsü var. At gitsin. Evet böyle. Arkadaşlar burası böyle. Biraz daha gidelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ben bir iki gün önce şey yapmıştım. Yani Türkiye milli takımımızın, ondan sonra Ahmet Eyüp Türkaslan'ın, Galatasaray oyuncularını. Evet işte arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu, Galatasaray, Muslera gibi oyuncuları böyle fotoğraflarını paylaştım. Ve arkadaşlar 50 görüntülenme falan oldu. Ve bunların en düşüğü arkadaşlar maalesef ki Ahmet Eyüp Türkaslan oldu. Ve ben de buna çok üzüldüm arkadaşlar. Çünkü depremde vefat etmişti. Onun bu sezonki forma numarası 14'tü arkadaşlar. Ve ben de formalarımı, yani mesela biz okulda karşı sınıfla bir şey yapıyoruz. Kağıda kadro kuruyoruz ve herkes forma numarası yapıyor. Icardi'ciler 9 numara falan yapıyor. 10 numara, 7 numara ama arkadaşlar ben kaleciyim. Eskiden 1 numaraydım ama şimdi hep 14 numara işi yapıyorum arkadaşlar. Ve eğer ki ileride bir futbolcu olursam da forma numaram ya 44 ya da 14 olacak ama büyük ihtimalle 14 olacak arkadaşlar. Evet böyle dolaşıyoruz arkadaşlar. Evet şurada ay var. Teleskop gibi inceliyoruz. Arkadaşlar bir de şurada köpek var. Size köpeği de göstermek istiyorum. Tabii çıkarsa, ama şimdi önünde bir tane araba var. Arkadaşlar o kadar tatlı ki anlatamam size. Yani ben çok seviyorum. Evet o zaman oraya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda orada görüyor musunuz? Evet orada normalde hep yanıma gelirdi. Ama bu sefer gelmiyor. Evet arkadaşlar gelmiyor. Ne yapalım? Gel. Gel küçük küçük küçük. Gelmiyor arkadaşlar, boş ver ya. Sattı ya köpek bizi. Ne güzel her seferinde şu demirliklerini kolunu geçiriyordu arkadaşlar. Seviyordum da. Yani seviyordum derken uzaktan, ben öyle kediye köpeğe şey yapmam. Çok yakından davranmam da kediye huylanıyorum arkadaşlar ben. Evet burada halı saha var arkadaşlar. Hani şey bu halı saha. Böyle çok iyi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve o şeyin ne olduğunu, o meyve midir her neyse, onun da adının ne olduğunu biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman görüşürüz arkadaşlar.